Merhabalar arkadaşlar. İsmim Alperen Eskici, uçuş öğretmeniyim. Bu videoda sizlere kalkış öncesi yapılması gereken kalkış briefingi ve olası acil durumlarda uygulamamız gereken emergency briefing detaylı şekilde anlatacağım. Bu bilgiler hem eğitim uçuşlarında hem de gerçek operasyonel durumlarda pilotun bilinçli ve hazırlıklı olmasını sağlar. Unutmayın, bir uçuşun güvenliği daha kalkmadan başlar. Gelin eee, sırayla inceleyelim. Bakın, sol üst chartta gördüğünüz Jeppesen on dokuz meydan chartı. Sol altta gördüğümüz Hazarfen'den aldığımız metar raporu. Sağ üst köşede gördüğümüz P O H beşe on beş chartının iki bin dört yüz pound'a göre olan e, kalkış mesafesi hesaplayacağımız chartımız. Sağ altta gördüğümüzde bizim öğrencilerin naylon üzerinden doldurduğu weight and balance formu. Şu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Kalkış ve emergency briefing'i. Biz arkadaşlar nerede motor çalıştırıyoruz? altı numaralı park yerinde şu hizalarda. Bakın şurada daha net gözükür. Bakın burada. Bu tabii ki, e, farklı meydanlarda, harici meydanlarda uçuş yapacaksınız. Yani bunları sizin diğer meydanlara göre de adapte ediyor olmanız gerekiyor. Örnek ben dört numarada da yapabilirim bunu, üç numarada da yapabilirim. Harici bir meydana gitmişimdir, numara otuz dörttür veya farklı bir alandayımdır. E, bu tamamen bulunduğunuz meydanın chartına göre, e, bulunduğunuz konuma göre değişecek bir prosedürdür. altı numaralı park yerinde motor çalıştıracağız. Bakın burada. Alfa taksi yoluyla sıfır beş pistinden on derece flap ile kalkış olacak. Arkadaşlar şunu da anlatayım. Bu Jeppesen on dokuz chartı şu anda bu nokta alfa olarak güncellendi. A I P'de güncellenmediği için hala Bravo olarak geçiyor. Fakat, ee, alfa olarak kabul edebilirsiniz burayı. Alfa taksi yoluyla sıfır beş pistinden on derece flap ile kalkış olacak. Pistimizin uzunluğu dokuz bin sekiz yüz kırk üç feet. Nerede görüyoruz bunu da arkadaşlar? Yine on dokuz chartı. Bakın dokuz bin sekiz yüz kırk üç feet, üç bin metre. Biz arkadaşlar alfadan çıktıktan sonra ne yapıyoruz? Hem sıfır beş olsun hem iki üç olsun kavşak kalkışı yapıyoruz. Bunu nereden görüyoruz? Bakın. Kavşak kalkışı için sıfır beş pisti için kalan mesafe dört bin dokuz yüz yirmi bir feet. iki üç için kalan mesafe yine dört bin dokuz yüz yirmi bir feet. Ee, yine tekrar ediyorum. Burası alfa oldu artık. dört bin dokuz yüz yirmi feet mesafemiz bizim için yeterli. İrtifamız iki bin sekiz yüz otuz beş feet. Nereden bakıyoruz arkadaşlar? Yine ona dokuz chartı. Bakın sol yukarıda Airport Elevation'ı görebilirsiniz. iki bin sekiz yüz otuz beş. Yine şu altta da görebilirsiniz. Sıcaklığımız otuz üç. Bunu nereden aldık? Artık Hazarfen Metar'ımızdan. Metar, Lima Tango Foxtrot Charlie, ayın üçü on bir yirmi Zulu, yüz altmıştan sekiz knot, yüz iki yüz on arası değişken, görüş on kilometre üzeri, Scattered dört bin feet, Towering Cumulonimbus, sıcaklık otuz üç, işba on dört, Q N H bir sıfır bir bir, Remark Runway iki üç için Variable dört knot, üç Towering Cumulonimbus dört bin feet. Bakın sıcaklığımızın otuz üç olduğunu burada aldık. Ağırlığımız kaçmış arkadaşlar?
Bakın, sağ alt köşeye geldim. Burada weight and balance formu var. Öğrenci kendi ağırlığını doksan üç kilo olarak girmiş. Benim ağırlığım seksen beş kilo. Uçağın e, full yakıtla çıkmışız elli üç galon. Ve bizim take off total weight'imiz kaçmış arkadaşlar? iki bin üç yüz yetmiş yedi pound. O zaman ne yapıyoruz? Bakın, buraya yazdık iki bin yetmiş, iki bin üç yüz yetmiş yedi pound. Daha sonrasında P O H beşinci bölümüne göre bu şartlarda gerekli koşu mesafesi bin iki yüz on beş feet. Bizim için yeterli. Nereden bulduk bunu? P O H'imizin beşe on beş chart'ı iki bin dört yüz pound'a göre aldık. Çünkü iki bin üç yüz yetmiş yedi iki bin dört yüze yuvarladık bunu. Bu tabii ki, e, iki bin iki yüze göre olabilir, iki bin dört yüze göre olabilir, iki bin beş yüz elliye göre olabilir. Tamamen weight and balance formundaki ağırlığa göre alıyorsunuz bunu. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Bakın. Condition'lar neymiş? Flaps on, full throttle, priority brake release, e, paved level dry runway, zero wind. Meydan irtifamız kaçtı? Şurayı açalım. iki bin sekiz yüz otuz beş. Arkadaşlar, üç bin feet olarak bunu kabul ettik. Daha sonrasında sıcaklığımız otuz üç dereceydi. Geldik sağa. Bakın, otuz derece. bin iki yüz on beş feet olarak kabul edebiliriz. Tabi burada sıcaklığımız otuz üç derece, ortalama yüzde üç koysak yani bin iki yüz elli feet olarak da kabul edebiliriz bunu. Sonrasında bu beş on beş chart'ı nelere göre değişecek? Bakın, alt tarafta eğer ki headwind'imiz varsa her dokuz knot rüzgar alıyorsak bizim koşu mesafemiz yüzde on kısalacaktır. Örnek bin iki yüz on beş feet hesapladıysak yüzde on bunu düşmemiz gerekiyor. Peki kuyruk rüzgarı alıyorsak ne olacak arkadaşlar? Kuyruk rüzgarı alıyorsak da her iki knot kuyruk rüzgarı bizim kalkış mesafemizi yüzde on arttıracaktır. Alt tarafa gelelim. For operation on dry grass runway, increase distance by fifteen percent of the ground roll figure. Arkadaşlar, ee, çim pistten, e, kalkış yapıyorsak bizim koşu mesafemiz bakın yüzde on beş oranında artacakmış. O zaman ne yapacağız? Bulduğumuz bin iki yüz on beş fite yüzde on beş ekleyerek bizim koşu mesafemiz artacağı için ona göre kalkış hesabı yapmamız gerekiyor. Bu ona dokuz Jeppesen ona dokuz chart'ı aynı zamanda P O H beşe on beş ağırlıklara göre chartlarınız dizliklerinizde olması gerekiyor. Daha sonrasında pistimiz P O H beşinci bölümüne göre bu şartlarda gerekli koşu mesafesi bin iki yüz on beş feet bizim için yeterli. Pistimiz ıslak veya kuru. Kuru olarak kabul edelim. Yani ıslaksa ona göre konuşuruz. Pistimiz kuru. V-rotate hızımız elli beş knot. V-rotate öncesi anormal durum yaşanırsa kalkışı iptal ederiz. Throttle idle, brakes apply, A T C advice. V-rotate sonrası bir emergency durum meydana gelirse pist altındaysa, pist üstünde Karıştırdım, özür dilerim arkadaşlar. V-rotate sonrası bir arıza olursa pist üzerindeysem pistte, altında pist yok ise otuz derecelik koni içerisinde araziye iniş planlarım. Piste geri dönüş ve iniş için A G R artı yedi yüz feet altındaysam istikamette iniş planlarım. Üstündeysem uçağın o anki durumunu, enerjisini, sürat ve irtifa değerlendirerek iniş planlarım. Bu durumda kumandalar ve konuşmalar sizde, checklist bende olacak. Briefingi yaptıktan sonra hocam bir eklemek istediğiniz sorunuz var mı diye sorarsanız yine hocayla tartıştıktan sonra artık prosedürlerinize devam edersiniz. Genel hatlarıyla kalkış ve emergency briefingi bu şekilde. Tekrar ediyorum. Ee, sadece Isparta meydanında uçmayacaksınız. Harici birçok meydanda uçuş yapacaksınız. Ee, kendiniz bu taslak üzerinden devam edebilirsiniz. Genel hatlarıyla kalkış ve emergency briefingi bu şekilde. Oldukça önemli bir olaydır çünkü ee, bu tarz briefinglerin eksikliği sebebiyle, ee, yanlış pistten kalkışlar, e, pist mesafesinin yeterli olma, olmadan o, e, pistten kalkış yapan uçaklar çok fazla kaza durumları meydana gelmiştir. Yine ben video sonunda bir tane slide eklemek istiyorum. Ortada birkaç kazayı konuşalım. E, bu tarz olayların engellenmesi için gerçekten, e, bu briefing çok önemlidir. İnceleyeceğimiz kazalar M K Airlines Flight on altı sıfır iki, Spain Air Flight elli yirmi iki, Emirates Flight dört yüz yedi. Bakın bu olay iki bin dört yılında meydana geliyor. yedi yüz kırk yedi geniş gövde bir uçak. Ee, bir kargo uçağı. Mürettebat yedi kişi. Bu olay şu şekilde meydana geliyor. Uçak yanlış performans verileriyle planlanmış kalkış için gece saatlerinde Halifax Havalimanı'ndan piste ilerledi. Yani şu şekilde oluyor. Uçuş ekibi kalkış için gerekli olan V hızlarını yanlış hesaplıyor. Bu nasıl meydana geliyor? Normalde uçağın ağırlığı arkadaşlar, e, üç yüz elli üç ton. Fakat, e, bir önceki uçuşta, bir önceki sortide bu uçağın iki yüz kırk pound olan verilerini kullanıyorlar. Hatalı bir veri giriyorlar ve bundan dolayı da V hızları değişiyor. Yani aslında, e, uçuş F M S sistemi bu uçağın verilerini alıyor. iki yüz kırk pound'a göre hesaplıyor ve V hızları daha düşük çıkıyor. Gerçekte uçak çok daha ağır ancak önceki bir uçuşun verilerini kullandıkları için kaza zaten kaçınılmaz oluyor. Kalkış hızı yetersiz, uçak pist boyunca hızlanmıyor, kaldırma kuvveti de yeterli olmadığı için, e, yedi mürettebatın tamamı ölüyor. Sebepler: yanlış kalkış ağırlığı, gerçekten çok daha ağır olan uçak, eski verilerle planlanması, hatalı V hızları, V bir, V-rotate, V iki hızları, performans hesaplaması yapılmaması, ekibin kendi hesaplama prosedürleri uymadığı ortaya çıkmış, briefing ve çapraz kontrol eksikliği, ekip arasında yeterli kontrol, sorgulama yapılmaması, C R M eksikliği, kaptan ve yardımcı pilot arasında iletişimin zayıflığı. Kazanın görüntüsü bu şekilde. Bir başka kazada tekrar şöyle, pardon.
Bir başka kazada Spanair Flight elli yirmi iki. Arkadaşlar, bu uçak kazası iki bin sekiz yılında meydana geliyor. Ee, totalde mürettebat ve yolcu dahil yüz yetmiş iki kişi var. Hayatta kalan sayısı on sekiz, ölü sayısı yüz elli dört. Bu olay nasıl meydana geliyor? Bu olay da biraz enteresan. Ee, uçak taksi yapıyor. Taksi yaptıktan sonra pist başına gidiyor ve, e, pist başında Ram Air Temperature sensör arızası meydana geliyor. Sensör arızasını, e, meydana geldikten sonra tekrardan aprona geri dönüyorlar ve apronda geldikten sonra teknisyen ekip kontrol ediyor ve, e, Take Off Warning System iptal ediliyor. Take Off Warning System nedir? Sizin kalkış yapacağınız zaman, e, uçağınızın kalkış konfigürasyonunda olduğunu teyit eder ve, e, kalkış konfigürasyonunda değilse uyarı sistemidir ve uyarı verir. Örnek, e, flaplarının slat hataları, e, sesli ikaz verir. Daha sonra tekrardan pist başına gidiyorlar ve, e, pist başına geldiklerinde bu sefer tekrardan hazırlıklarını yapıyorlar. Fakat flap koymayı unutuyorlar arkadaşlar. E, flap koymadıkları için de checklist maddelerini atlamışlar. Checkliste uyulmamış. Konfigürasyon kontrolü yapılmamış. C R M uyuşmazlığı var. Takeoff briefing sırasında bu kontroller yapılmamış. Takeoff warning sistemde devre dışı olduğu için, e, checklist atlandığı için ekstradan flap koymadıklarının farkında değiller. Uçak yüz kırk knot civarında kalkış yapıyor ve kaldırma kuvveti olmadığı, yetersiz olduğu için uçak kalktığı gibi stall'a giriyor. Stall'a girdikten sonra da ölümle sonuçlanan ciddi bir kaza meydana geliyor. Yani biz hesaplarımızı neye göre yapıyoruz? Flap ayarımıza, ağırlığımıza göre, e, piste yeterli koşu mesafemiz, V-rotate hızımız, hava yollarında, e, V bir, V-rotate, V iki hızlarına göre tamamen bunlara göre şekilleniyor. O yüzden bizim bu kalkış ve emergency briefing'inde çok detaylı bir şekilde hazırlık yapıyor olmamız gerekir. Hata ve eksikler: flap slat konumu hatası, kalkışta gerekli kaldırma kuvveti oluşmadı, checklist atlandı. Checklist atlanması hep ölümcül sonuçlara, e, sebebiyet verir. Konfigürasyon kontrol edilmedi. Takeoff briefing yapılmadı. Ekibin senkronizasyon yoktu. Takeoff warning sistem devre dışıydı. Uyarı sistemi susturulmuştu. C R M eksikliği, ekip içi iletişim ve görev paylaşımı zayıftı. Ee, şöyle kazanın bir tane gör-, videosunu buldum. Ses yok zaten. Lift off olmaya çalışıyor. Fakat yeterli hızda olmadığı için lift off olamıyor ve uçak stall'a girip düşüyor maalesef. Bir kazada Emirates Flight dört yüz yedi. Arkadaşlar, bu olay da, e, ilk kazaya benzer. iki bin dokuz yılında meydana geliyor. Geniş gövde uçak Boeing yedi yüz yetmiş yedi. iki yüz yetmiş beş kişi var. E, çok şükür ki can kaybı yok bu olayda. Bu olay şu şekilde gerçekleşiyor. E, bir sonraki sayfaya geleyim.
Kalkıştan önce performans hesaplamaları yapılırken ciddi bir hata yapılıyor. Kaptan pilot uçuş yönetim sistemine F M S Flight Management Computer kalkış ağırlığını iki yüz altmış iki ton yerine yüz altmış iki ton olarak yanlış giriyor ve F M S sistemi buna bağlı olarak yüz altmış iki tona göre V hızlarını belirliyor. Yani normalde daha yüksek süratte kalkış yapmaları gerekirken yüz altmış iki ton olduğu için, ee, örnek veriyorum yüz altmışla teker keseceklerine yüz, örnek veriyorum yüz seksenle teker kesmeleri gerekirken, e, yüz elli, yüz altmışla teker kesiyorlar. E, bunun sebebiyle uçak zaten ağır, e, hız yeterli değil. Burun çektikleri zaman uçak kalkmıyor, pist sonu geliyor. Pist sonu gelince de çekmeye devam ediyorlar ve kuyruğu ciddi oranda sürterek, e, uçağa zarar veriyorlar. Ama çok şükür emniyetli bir şekilde kalkışlarını yapıyorlar. En sonunda da tekrardan iniyorlar. Yanlış, burada da hata ve eksikleri de değerlendirecek olursak yanlış kalkış aralığı, uçuş yönetim sisteminin manuel giriş hatasıyla yüz ton eksik yazılması çok büyük bir olay. Performans değerleri kontrol edilmemesi, ikinci pilot kaptanın girişini kontrol etmemiş, take off briefing eksik yapılmış. Yani düzgün bir take off ve emergency briefing yapılsaydı bu hata önlenebilirdi. Checklist'in performans kısmı atlanmış, F M S'teki veriler karşılaştırmamış. Genel hatlarıyla bu şekilde. Bakın. Peki bu kazalar neden olur? Asıl soru şu, bunlar nasıl engellenebilir? Kalkış öncesi yapılan briefing sadece bir zorunluluk değil, hayat kurtaran bir alışkanlıktır. Checklist prosedür değil, hatayı sıfıra indiren bir güvenlik duvarıdır. Her uçuşun performans hesapları doğru şekilde yapılmalıdır. Ve en önemlisi kokpitteki tüm veriler karşılıklı olarak kontrol edilmelidir. Pilotlar sadece uçmaz, düşünür, değerlendirir ve karar verir. Her karar gökyüzünde fark yaratır. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sorunuz olursa yorum yazabilirsiniz, cevap vereceğim.